Cümleten selamünaleyküm. Dışarıda abi bir yağmur var. Kafayı yersin kankacığım. Depomuz böyle bir depo. Jordan kutusu var. Muhtemelen boş bir kutuya benziyor. Gördüğün gibi çok güzel bir televizyon var. Arkada balkonluk ürünler var. Yani böyle eğlenceli bir depo olduğu için açıkçası aldım. Lokasyon da çok güzel bir lokasyon. Buradan kötü bir şey çıkmaz. Tek kafamdaki soru işareti, bu televizyonu inşallah kırmamışlardır. Yani ön tarafında bir şey yok gibi duruyor. O yüzden eğer bir şey çarptıysa ekranını kırmış olma ihtimalleri var. Buraya toplam 310 dolar ödedik. İnşallah güzel şeyler buluruz. Sen de hemen tahminlerini yoruma yazabilirsin. Hadi abi hemen başlayalım. İlk önce bu kutumuz bir gelsin. Arkada da öyle çok bir şey gözükmedi. Çantamız ne? Converse marka bir çanta. Yani 5 dolara satacağız. Marka da olsa çok değerli değil. Şunları bir çıkartalım. Altta ayakkabılar var. Bu Nike terliğimiz. Bakalım bunların tekleri var mı? Şu terliğin teki burada. Converse. Ama kondisyonları da çok iyi değilmiş. Şöyle bir Puma'mız var. Bir Nike. Şu Nike fena değil. En alttaki ne? Bu da Nike'ın diğer teki. Sen nesin? Şunlar da ıvır zıvır. Şunu çekelim abi, arkayı görelim. Haydi bismillah. Çok ürün yok. Çok güzel bir tane bahçe için ürünümüz var orada. Şurada bir tane gördüğün gibi şundan var. Bir oyun. Şu ne abi? Hediye kartı gibi duruyor ama şuna bir bakarız, hediye kartı. Ne olduğunu bilmiyorum. Şurada başka herhangi bir şey yok. Şöyle bir tenceremiz var. Altta iki tane daha var ama şurası kırık. Boş bir kutu. Bir tane sprey Bath and Body Works. Buzluk. Bayağı bir burası dağılmış resmen, değil mi? Altta bir tane de saç var. Şu kutu boş herhalde. Evet. Şu arkadaş bir gelsin. Yine burada tenceremiz var. Şöyle ceviz kıracağı gibi ürünümüz var. Alt tarafta saçlar, bardak.
Kıyafet var ama öyle çok değerli bir şey yok. Abi ayakkabılara hiç güzel bakmamış ya valla. Bir tane takı var sanki. Gel bakalım sen. Değerli bir takı değil maalesef. Kıyafetler genelde kışlık kıyafetler. Alt tarafta da öyle bir şey yok. Şunlar aslında ayakkabı için. Evet. Bir tane Jordan'ı var. Model de güzelmiş. Valla durumu da iyi. Bunu 40 dolara satacağız. Harika. En azından güzel bir ayakkabı çıktı. Alt taraf çok ıvır zıvır ya. Öyle çok satılacak değerli bir şey yok. Şurada daha ayakkabı kutuları var. Şu arkadaş bir gelsin. Şunun üst tarafı bir yerden herhalde çıkar. Şu Ninja kutusu normalde. Kıyafetlere bakar mısın? O kadar kötü ki. Yani gerçekten çok kötü bir şekilde bırakmış. Ninja'nın üstü burada. Demek ki Ninja bir yerlerden çıkabilir. Diğer parçaları da içerisinde. Sen gel bakalım. Heh, burada da bir ayakkabı kutusu var. Bu da yine boş. Şurada bir fişimiz var. Geri kalanlar çöp. Abi çok güzel ayakkabılar varmış da maalesef boş kutu. Burada sadece şahsi kağıtları var. Çay var. Başka herhangi bir şey yok. Şu biraz önceki masanın üst tarafı. Bir tane şöyle bir bardak seti var. Tam mı bakalım. Yani içinde hepsi yok. Şurada yine tencereler, banyo ürünleri, alkol, tencereler, bir tane margarita var. Açılmış, kullanılmış bir margarita. Geri kalanlar hep ıvır zıvır ürünler. Şurada biraz kıyafet hanımefendi koymuş. Herhalde Jamaikalı olabilir. Bunlar Jamaika kıyafetlerine benziyor. 5 dolarlık bir poşet. Bir tane süpürge makinemiz var. Neyse senin markan. Hover süpürge makinesi, şu tarafı yok. Buna bakacağız. Bir diğer kıyafet poşeti. Bunda biraz kot pantolon da var. Çok marka değiller arkadaşlar. Televizyonu merak ediyorum daha çok.
Hiç, çünkü televizyon düzgün gibi durmuyor. Kırık arkadaşlar. Ekran şuradan kırık. Zaten televizyonun duruşundan belli kırık oldu. Bak şuradan şöyle komple bir çizgi var. Abi öyle bırakırsan zaten kırılır bu televizyon yani. Çok güzel 250 dolarlık televizyon. Depoyu alırken bunun da etkisi vardı ama maalesef televizyonunda patladık. Şöyle bir makyaj çantası var. Bu da komple yırtılmış. Açık. Victoria's Secret'ın. Bu da maalesef çöp. Şu da biraz önceki çöp tenekenin kapağı. Şuradaki çoraplar da değerli değiller. Şu masa güzelmiş. Eski değil ama 5 dolara satacağız. Şunları şöyle atalım. Bu ne abi? Çantaya bakar mısın kanka? Yani artık çöp olmuş da. Jordan ayakkabı altı üst taraf çanta. Çok iyi değil mi? Yani model olarak çok güzel bir modelmiş de bu artık maalesef çöp olmuş. Yoksa gayet güzel bir modelmiş. Bu alt tarafta yine aynı şekilde mutfak ürünleri. Bir sprey var. El sabunu. Yani birer dolardan bir 10 parça buradan çıkartırız. Bu da yine ağır bir kutu. Bak Ninja'nın üst tarafı da burada. Şimdi alt tarafı sadece kaldı. Şöyle bir taşımız var. Televizyonun kumandası. Şunlar bozuk paraları dizdiğiniz kağıtlar. Geri kalanlar sadece mektupları. Şöyle bir şişemiz var. 5 dolar. Sende ne varmış? Burada bir sprey var. Biraz dolu. Tenceremiz, bir krem, alkol, el sabunu. Şöyle bir botumuz mevcut. Alttakiler de ıvır zıvır ürünler. Buradan da bir 15 dolar yapacağız. Hadi kankacığım başarabilirsin. Bu da yine bir blender. Şunları bir çıkartalım abi. Alt taraf sadece yani bence çöp. Şunlar ayakkabı mı dedim de yok, bunlar da ayakkabı değiller. Bu da yine ortaya karışık bir poşet. Converse bir üst var, tabak var. Acaba ayakkabı var mıdır dedim ama maalesef burada da yok.
Okey, Ninja'nın altı burada. En azından Ninja'mız tam. Ona seviniyoruz. Şurada sadece kıyafetler. Bir tane saat var. Marka değil. Gözlük kutusu boş. Bu takı değerli değil. Sadece alt tarafta kıyafetler var. Bu da yine kıyafetler. Bir ayakkabı. Bir ayakkabı kutusu daha var. Ama onda da gördüğün gibi ıvır zıvır. Şu neymiş? Bu da marka değil. Hani bir ayakkabı çıkar belki bizi kurtarır diye açıkçası bekliyoruz. Bak camlar hep kırılmış. Vallahi çok kötü. Depoya denk geldik. Bu da boş. Şu sağlam mı bari? Bunu da şuralardan sanki hafiften açılmış gibi. Şu demirin uç tarafı olması lazım ama. Şunların ikisi 10 dolar. Bu da arkadaşlar kırıkmış maalesef. Bu da direkt çöp. Bence var ya tam anlamıyla setup deposu gibi geldi bana. Yani böyle bir depo açıkçası olmaz. Yani gerçekten şunun altına da bakalım da. Bu da yine gördüğün gibi çöp diyebiliriz. Boş bir kutu. Bir tane düzgün ayakkabı var. Geri kalan her şey maalesef çöp. Resmen setup deposu diyoruz biz bunlara artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu ekrandaki hafiften böyle bir karartma oluyor ya. Bu ışıklardan dolayı, şuradaki beyazların fazla olmasından dolayı oluyor. Şimdi hemen size bir sorum var. En sevdiğimiz depolar hangi depolar? Hayır kankacığım. Aynen öyle. Bedava depolar. Bu depoyu da bedavaya aldık. Gördüğün gibi çocuk kıyafetleri var. Arkada çocuk ayakkabısı bir tane var. Böyle bir depo. Şurada bir çocuk ayakkabısı var. Çantalar. Hemen 15-20 dakikada bunları aracımıza yükleyeceğiz. Arkasından pazara gidip de hemen satacağız. Bir saatlik işimiz var toplam burada. Fazla zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Şunu bir şöyle bir alalım şuradan. Ne var burada abi? Şu hanımefendilerin kaşları için kirpikler. Burada sahte kirpik olayı çok sevilen bir olay. Hemen bir tane ayakkabımız var ama bu çok kötü abi. Bu direkt çöpe gidecek. Şu çanta gelsin. Çanta iyiymiş. Puma bir çanta.
10 dolara satacağız. Kıyafet var gibi geldi bana. Sadece şöyle bir aralara da bakalım. Marka öyle çok kıyafet yok. Bir tane terliği var hanımefendinin. Kıyafetlerden de bir 10 dolar yaparız. Başlangıç olarak çok güzel, temiz bir çanta. Ivır zıvırları da buna koyalım. Bu DoorDash yemek sepeti gibi bir firma. Hemen sen gel. Çocuk kıyafetleri 10 parça olsa 5 dolara satacağız. Bu bayağı bir ağırmış. Kıyafetler şöyle güzel değişik bir ceket. Marka değil ama yine de satarız. Oo, çok güzel Nike bir çanta çıktı. Harika. Bak gördüğün gibi hiç marka bir şey yok ama birer ikişer dolar 50 sent bazen. Bu da 10 dolarlık bir kıyafet poşeti. Çok güzel bir terlik 5 dolara gidecek. Çöp poşeti birkaç tane kalmış içerisinde. Bu ne abi? Oo kanka mermiler var. Abi. Mermiler ve şarjör. Oğlum bu depoda bunlar enteresan. Bu bunun şarjörü mü? Vallahi bunun kanka. Bir sarı, bir tane de beyaz. Hemen koyalım. Demek ki depoda silah da olabilir. Hadi bakalım artık. Şimdi silah arayacağız depoda. Şunları da şuraya atalım. Dağınıklık hemen ortadan kalksın. Burada yine sadece kıyafetler var. Burada daha çok kendi kıyafetleri var hanımefendinin. Şuradan da bir 10 dolar yaparız. Bir Nike terlik. Teki de burada 5 dolar. Abi tekler çok önemli. Artık sen de mevzuyu biliyorsun. Şu çocuk arabası 5 dolar. Burada havlular var. Ekstra bir şey var mıdır? Yok, sadece havlular.
Nike bir ayakkabı. Çok iyi değil ama 10 dolara satarız. Çocuk terliği 5 dolar. Şunları pazarda çocuklara bedavaya vereceğiz. Şunlar çocuklar için oyuncaklar, tırnak malzemeleri. Şöyle sıfır ürünler var, yağlar, haplar. Bir 10-15 dolar buradan yaparız. Bu çanta da aracının çantası. Neymiş markası? Infiniti bir arabası varmış hanımefendinin, 2013 model. Bir tane araçtan çöp poşeti alalım. Araba da vallahi dolu ha. Buraya direkt pazardan geldim. O yüzden araba da şu anda dolu. Aradıkları zaman hemen gelmeniz gerekiyor. Bedava olduğu zaman diğer türlü başka kişileri arayıp onları çağırıyorlar. Ama ilk aranan kişi benim şükür. Bak bir tane silah kilidi var. Bu silahı kilitlemek için bir kilit. Mermileri bulduk. Kilidi bulduk. İnşallah silahı da buluruz. Şurada da bir çantamız var. Çocuğunun çantası. Bunun fermuarı bozulmuş. Çocuk çantalarında genelde video game oyunlarının konsolları olabilir. O yüzden dikkatlice bakmak gerekiyor. Bu battaniyelerin hiçbiri para etmez. Şöyle bir oyuncağımız var. Bunu bak 5 dolara pazarda satacağız. Yani çocuklara oyuncakları da atıyoruz ama tabii böyle satacağımız oyuncakları da satmaya çalışıyoruz. Bir bezimiz var 0, 10 dolar fiyatı. Şu çanta bir gelsin abi. Çantalar her zaman enteresan olur çünkü. Bir tane Yara diye bir parfüm var. Sanki Arapça, üzerinde yazılar mevcut. Bu da hanımefendinin yine banyoda kullandığı ürünlermiş. İşte bakıyorum arada takı falan var mıdır diye ama yok. Bence bir 10 dolar buradan da yaparız.
Şunlar burada kalacak. Hanımefendinin özel şahsi kağıtları. Şu kutumuz bir gelsin. Buradaki ayakkabı, o güzel bir tane daha Jordan varmış, harika. Şu Puma da çok güzel. 20'şer dolardan çok rahat satacağız. Bayağı ürün var değil mi? Çok az gözüküyordu ama bayağı bir ürünü var. Çantası. Çantalara iyice bakmak lazım. Anahtarlık ve ıvır zıvır ürünler. Şu saç gerçek, şu sahte. Haplarını da şuraya atalım. Hapları belki kullanır hanımefendi yine. Geri kalanlar saç ve banyo ürünleri. Şunlar çocuğun ürünleri. Şunları da çocuklara dağıtacağız. Şurada yine çocuğunun kıyafetleri var. Hepsi temiz. 20 dolar fiyatı. Tencere, tava hepsi 10 dolar. Marka bir şey değiller gördüğünüz gibi. Hiçbir markası yok. Şöyle bir çerçevemiz var. FedEx'ten bir şey almış. Ne bunlar abi? Drug test kabı. Şunlar da burada kalsın. Test etsinler bakalım. Bu ne, sadece oyuncak mısın sen? Oyuncaklar. Puzzle var. Şöyle 01 oyuncak var. Alt taraf sadece oyuncak. Bunların da çoğunu dağıtacağız. Şunu 5 dolara satarız. Güzel bir böyle magnetli falan bir oyun. Şimdi şöyle bir yukarıya çıkmamız gerekiyordu. Askılar. Şunlar gelsin. Bir gözlük var. 4 dolara almış. Burada da güzel bir tane ayakkabımız var. Nike. Bir saç ürünü var. Şu yastıklar para etmez. Çocuk kıyafetleri hepsi. Bunların da 20 dolar. Deponun hepsi bu kadar. Gördüğün gibi bedavaya çok güzel bir depo almış olduk. Hem de temiz. Çok fazla çöp yok. Aslında hiç çöp yok. O yüzden avantaj. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Lütfen bir beğenme tuşuna basarsanız çok sevinirim. Takip ederseniz de şimdiden çok teşekkürler. Bizim tek destekçimiz sizsiniz. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Oo, çok güzel Michael Kors bir çanta. Harika. İyi bari. Neşemiz yerine geldi. Bakalım içinde ne var?
Jordan var. Ama aynı ayakkabı değil bence. Az kullanılmış. Durumu yine iyi. Şu diğer tarafına bakalım. Bu da yine aynı şekilde iyi. Bunun senesi kaç? 2018 406 18. Bunların seneleri çok önemli arkadaşlar. Mazino. Oo, model çok güzelmiş. Çok iyi bir marka değil ama 20-30 dolara satacağız. Takılar. Yani en önde olduğu için biraz üzgünüm. Keşke arka tarafları bir yerlere saklamış olsaydı diye düşünüyoruz açıkçası. Baksana abi, açık direkt. Böyle görünce kötü. Şu gümüş. Şu saatimiz marka değil. Şunlar değerli değil. Şu takılarımız bir şey değiller. Sende ne var? Bozuk paralarımız. Bir tane takımız var. Pandora arkadaşlar. Şu Pandora işareti. Peki içindekilerin hepsi Pandora mıdır? Hayır, bence sadece veyahut da birkaç tanesi olabilir. Hepsinin Pandora olduğunu düşünmüyorum. Buna bir bakarız ama bilekliği Pandora, o kesin. Diyelim. Boş. Dakika bir gol bir. Şunlar değerli değil. Şunlar da değerli değilmiş. Şu arkadaş gelsin. Şu 10 ayar muhtemelen bir parça bırakmış burada. Arkası neymiş abi? Calvin Klein. Vallahi sıfır bir çanta ve gayet güzel bir model. Burada çocuğunun çantası. Fermuar sağlam mı? Sağlam. Kollar da iyi durumda. Harika. Oo, süper abi. Bu da yine çok güzel bir çanta. Bunları 40'ar dolardan satıyoruz. Hanımefendinin kötü alışkanlıkları varmış. Bak şu küçük poşetlerde satın alıp bunları içiyorlar. Şu gözde ooo abla gördüğün gibi abi çok kötü alışkanlıklar. Gördüğün gibi şunlardan kullanıyor.